Evet gençler, bugün basit eşitsizlik testinin sorularını çözeceğiz birlikte. Birinci soruyla ne yapalım? Başlayalım. Bir ip uzunlukları tam sayı olan 3 parçaya ayrılıyor diyor ve parçalar kırmızı, beyaz ve yeşil renge boyanıyormuş. Burası kırmızı, burası beyaz, burası yeşil. Kodlamasını yapalım. Evet, şimdi diyor ki kırmızı parça yeşil parçadan daha uzundur diyor. O yüzden kırmızı büyüktür. Ne diyoruz? Yeşil diyoruz arkadaşlar. Beyaz parçanın uzunluğu neymiş? 20 santimmiş. Bunu da biliyoruz. İpin toplam uzunluğu beyaz parçanın 4 katına eşit. İpin toplam uzunluğu ne gelecek arkadaşlar? Kırmızı artı beyaz artı yeşil gelecek. Bunların toplamı neymiş? Beyazın 4 katı yani 80. Beyazı burada zaten biliyoruz. 20 diğer tarafa atarsak K artı Y eşittir ne gelecek? 60 gelecek. Şimdi bizden diyor ki beyaz ve yeşil parçanın uzunlukları toplamı en fazla kaç olabilir? Bakın beyaz zaten biliyoruz sabit. Yeşili bilmiyoruz. Yeşilde ne yapacağız? Burada yorum yapacağız. En fazla dediği için sayıların birbirine yakın olması lazım. Eğer bunlar birbirine eşit olsaydı ki bu burada eşit olmadığını gösteriyor. İkisi de ne olacaktı arkadaşlar? 30 30 olacaktı. Ama eşit değil. Kırmızı yeşilden büyük. O zaman kırmızı 31 olursa yeşil ne olacak? 29 olacak diyoruz. Yani en fazla yeşilin alabileceği değer 29'dur. Ve bizden istenilen ne? Yeşille beyazın toplamı. Beyaz 20 idi. Yeşille beyazı toplarsak ne gelir? 49 gelir. Ve cevabımız da ne oluyor arkadaşlar? Denizli oluyor. Evet. Gelelim ikinci sorumuza. A artı 2B küçüktür A eksi 3B diyor. Şimdi her iki tarafta A'lar olduğu için A'lar birbirini götürecek. Bunlar. B'yi de bu tarafa atarsak ne gelecek? 5B küçüktür 0 gelecek. Yani B sıfırdan küçükmüş. Negatif bir sayıymış. Burada düzenleme yaparsak bu tarafa alalım. B'nin karesi eksi A çarpı B küçüktür 0. B parantezini alırsak da B eksi A küçüktür ne olur? 0. Bakın sonuç negatif. B'yi biliyoruz zaten negatif. Bu sonucun negatif olması için buranın ne olması lazım? Pozitif. B eksi A'nın sıfırdan büyük olması lazım diyoruz. Daima doğrudur diyor. Bakalım. B A'dan büyük olacak diyoruz. Şimdi B A'dan büyükse arkadaşlar, yani A B'den küçükse B de zaten sıfırdan küçüktü. B'nin veyahut da A'nın ikisi de ne arkadaşlar? Negatif pozitif olma ihtimali var mı? Yok. Hani bu ifade yanlış, bu ifade de yanlış. İkisini çarptığımız zaman sonuç ne olur? Pozitif olur. Bu da gitti. Toplarsak sonuç ne gelir? Negatif gelir. O yüzden cevabımız neymiş arkadaşlar? Denizliymiş diyoruz. Evet, üçüncü soruyla devam edelim.
Birinci öncülde x eksi y küçüktür 0 demiş. Diğer tarafa atarsak x y'den ne olur arkadaşlar? Küçük olur. İkinci de bakın x y'den küçükse bu ifade de y'den küçük olur. O zaman bakalım y artı z küçüktür y dersem her iki tarafta y olduğu için birbirini götürecek. Z de buradan ne gelir arkadaşlar? Sıfırdan küçük gelir. Gelelim bu en alttaki ifadeyi düzenleyelim. X çarpı z, z kareyi de bu tarafa atarsak z kare küçüktür ne olacak? 0 olacak. Z parantezini alırsak da x eksi z küçüktür ne olacak arkadaşlar? 0 olacak diyoruz. Bakın buradan z'nin negatif olduğunu biliyorum. O zaman bu ifadenin ne olması lazım? Pozitif olması lazım. Negatif olursa ne olur çünkü? Sonuç pozitif gelir. X eksi z büyüktür 0 ise x büyüktür ne olacak? Z'den olacak. Yani z x'ten küçük diyeceğiz. X de neydi arkadaşlar? İlk önce de bulmuştuk. Y'den küçüktü. Bu şıkkı, bu seçeneği sağlayan şık neymiş? Edirne'ymiş diyoruz. Evet, kar zarar sorusu çok sıklıkla karşımıza çıkan bir soru tarzıdır. X ve Y birer tam sayı olmak üzere bir malın alış fiyatı X TL, satış fiyatı ne olsun diyor? Y TL olsun diyor. Satıştan zarar edilmemesini istiyor. Bakın burada dikkat edelim. Zarar edilmemesi demek kar edebilir veyahut da kar zarar ikisi de eşit de olabilir arkadaşlar. Bu duruma dikkat edecek olursak şimdi bir üründen kar veyahut da zarar hakkında yorum yapabilmem için satıştan maliyeti çıkarmam lazım. Yani y eksi x. Bu da ne olacak? 4x eksi 45 eksi x olacak. Yani bu ifade 3x eksi 45 olacak. Büyük ve eşittir 0. Sıfırdan büyük olursa kâra geçer. Eşit olursa da arkadaşlar ne zar ne karar. Ne zarar ne kar diyemedim. Evet, diğer tarafa atarsak 3x büyük eşittir 45. X büyük eşittir ne olacaktır? 15 olacaktır. En az dediği için eşitlik olma durumunu alıyoruz. Bu yüzden cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Ceyhan oluyor. Evet, gelelim 5. sorumuza. 5. soruda dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Burada bize tam sayı mı diyor, reel sayı mı diyor. Eğer reel sayı diyor ise ne yapacağız arkadaşlar? Sayılara değer vermeyeceğiz. Direkt sayıların katlarını alacağız. Ama bize tam sayı diyorsa buradaki sorudaki olduğu gibi bu durumda arkadaşlar değer vermemiz gerekecek. Şimdi bana diyor ki 2x eksi y'nin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerin toplamı kaçtır diyor. En büyük için düşündüğüm zaman bakın çıkarma işlemi var. Sonucun en büyük olmasını istiyorsam buna en büyük değeri veririm. EB diyelim. Buna da ne veririz arkadaşlar? En küçük veririz. O yüzden EK diyelim. Şimdi x bu aralıkta en büyük kaç alabilir? 4 alabilir. O zaman 2 çarpı 4 eşitlik durumu var çünkü. Eksi y de bu aralıkta en küçük kaç alabilir? Yine eşitlik var. Eksi 4 alabilir. O yüzden ne diyoruz? Eksi 4 diyoruz. Burası ne oluyor? 8 artı 4'ten 12 geliyor. Bir de bunun ne olmasını istiyoruz? En küçük.
En küçük olmasını istiyorsak x'e ne vereceğiz? En küçük değeri vereceğiz. Y'ye de en büyük değeri vereceğiz. Yani tam tersi durum. 2 çarpı x buradan en küçük kaç olabilir? Bakın aralıkta eksi 3 dahil değil, eksi 2 olur. Eksi y en büyük kaç olabilir? En büyük 2 dahil değil, 1 olur. O yüzden geldik 1 yazdık. Burası eksi 4, eksi 1 daha eksi 5. En büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı, ikisini toplarsak cevabımız ne geliyor? 7 geliyor diyoruz. Evet, 6. soruya bakalım. Bakın burada ne demiş? Gerçel sayılar demiş. Yani reel sayı. Reel sayı olduğu için bakın burada hiç değer girmiyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Direkt aralığın katlarını alacağız. X'in 2 katı diyor. Burayı 2 ile genişleteceğiz. Y'nin 3 katı diyor. Burayı 3 ile genişleteceğiz. 2 ile genişletirsek eksi 4 küçüktür 2x küçüktür 6. 3 ile genişletirsek eksi 3 küçüktür 3y küçüktür 12. Alt alta toplarsak eksi 7 küçüktür 2x artı 3y o da küçüktür 18 diyoruz. Yani bakın dahillik olmadığı için kapalı aralık olmayacak, açık aralık olacak. Eksi 7 ile 18 açık aralığı ne olacak arkadaşlar? Cevabımız olacak diyoruz. Evet, gelelim 7'ye. Bakın yine ne dedi? Gerçel sayılar dedi. Ve y'yi de x'e bağlı vermiş. Yani ben y'yi bulmam için ne yapmam lazım? X'in 3 katını alıp 2 çıkarmam lazım. O zaman geliyoruz. Önce bunu 3 ile genişletiyoruz. 12 küçüktür 3x, o da küçük eşittir 15. Sonra her taraftan eksi 2 çıkarıyoruz. Çıkarırsak 2'yi burası 10 kalır. 3x eksi 2 küçük eşittir. 15'ten de 2 çıkarırsak 13 kalır. Yani 10 küçüktür y. Çünkü bu buna eşitti. Bu aralıkta olur. 10 açık aralık arkadaşlar. 13 ne? Kapalı aralık. Bu seçeneğin olduğu şık nedir? Bursa'dır diyoruz. Evet, gelelim çarpmaya. Çarpma ve bölmede arkadaşlar kural değişmiyor. Aynı mantık. Burada bölme sorusu yoktu galiba. Ama çarpmayla aynı mantık. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Tek tek çarpacağız. Öncelikle eksi 4 ile 2'yi çarpacağız. Eksi 8. Eksi 4 ile 5'i çarpacağız. Eksi 20. 3 ile 2'yi çarpacağız. 6. 3 ile 5'i çarptık 15. Bakın burada her zaman 4 tane değer bulacaksınız arkadaşlar. Birincisi buradan gelecek. İkincisi buradan 3 ve 4. Bu bulduğunuz değerlerden en küçük alt sınır olacak. Bu sayılardan en küçük kim? Eksi 20. En büyük de arkadaşlar üst sınır olacak. En büyük de kim? 15. Şimdi çarpımı alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Yani burası en küçük eksi 19 alır. En büyük de 14 alır. Ne yapacağız? Tek tek saymayacağız. Diyeceğiz ki son terim 14 eksi ilk terim 19 artış miktarı 1 artı 1. 14 artı 19 ne yapacak? 33, bir daha 34 olacak. O yüzden cevabımız ne diyoruz? Denizli diyoruz.
Evet. Gelelim 9. soruya. Yine ne yapacağız arkadaşlar? Aynı mantıkla gideceğiz ama isterseniz öncelikle sınırları kesire çevirelim. Kesire çevirirsek burası 2 bölü 10 gelecek. 2 bölü 10 nedir yani? 1 bölü 5. Küçüktür. X küçüktür. 5 bölü 10 o da 1 bölü 2. Gelelim altta 25 bölü 100. O da ne yapacak arkadaşlar? 1 bölü 4 küçüktür. Y küçüktür 4 bölü 10'dan 2 bölü 5. Şimdi buradan çarpma işlemi yapacağız. Hani öncelikle neyi bulmak istiyorum? X çarpı y'yi bulacağım. Sonraki işlem 1 bölü hale getireceğim. X çarpı y'yi bulmak için burada çarpma işlemi yaparsak 1 bölü 5 ile 1 bölü 4'ü çarparsam 1 bölü 20. 1 bölü 5 ile 2 bölü 5'i çarparsak 2 bölü 25. 1 bölü 2 ile 1 bölü 4'ü çarparsam 1 bölü 8. 1 bölü 2 ile 2 bölü 5'i çarparsak 1 bölü 5. Şimdi bu sayılardan en küçük olan alt sınır, en büyük olan ne olacak arkadaşlar? Üst sınır olacak. Şimdi buradan bakalım. En küçük olan kimdir? Bak bu 20'yi 1, yani 1'i 20 parçaya bölmüş. Bu 2'yi 25 parçaya bölmüş. Şurada mesela mantıken 24 olsa 1 bölü 12 gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. O zaman sayılardan en küçük 1 bölü 20. En büyük de 1 bölü 5'tir. Bu ne? X çarpı Y. Bizim bir kuralımız vardı arkadaşlar. Bunu kesirli hale çevirmek istediğimiz zaman ne yapıyorduk? Hem takla attırıyorduk hem de yer değiştiriyorduk. Takla attırırsak bu ifadede burası ters dönerse ne olur? 5 bölü 1'den 5 olur. Burası da ne olacak arkadaşlar? 20 bölü 1'den 20 olacak. Ve eşitsizlik ne yapacak? Yön değiştirecek. Yani 5 küçüktür 1 bölü x, y o da küçüktür 20. İfadesini alabileceği en büyük tam sayı değeri diyor. Burada 20'den küçük en büyük tam sayı ne var? 19 var diyoruz. Yani cevabımız ne oluyor arkadaşlar? 19 oluyor. Evet, gelelim 10. sorumuza. Burada arkadaşlar kare alma sorusu. Bu dikkat etmemiz gereken bir püf noktası var. Şu şekilde. Şimdi bir ifadenin karesini alırken mesela bu eğer sınırlardan ikisi pozitif ise veyahut da sınırlardan ikisi negatif ise ikisinde de sıkıntı yok arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru alabilirsiniz. Yani ben bunun karesini aldığım zaman 3'ün karesi 9 küçük eşittir x kare o da küçüktür 25 şeklinde yazabilirim. Ama alttaki ifadede olduğu gibi sınırın içerisinde 0 var ise, yani bir taraf negatif bir taraf pozitifse sınırın içerisinde de 0 var ise karesini aldığınız takdirde negatif sayılar, mesela eksi 4'ün karesini alalım 16 gelecek. Eksi 3'ün karesini alalım 9 gelecek. Negatif sayılar da ne olacaktır arkadaşlar? Sıfırdan büyük olacağı için alt sınırı 0 alırız. Y'nin karesi küçük eşittir. Üst sınırı da arkadaşlar sınırlardan hangisinin karesi büyükse onu alırız. Yani 16. Ama burada 16 dahil değil. Çünkü 4 dahil olmadığı için eksi 4. 16'da ne diyoruz? Dahil değil diyoruz. Ne yapacağız? Topluyoruz. Toplarsak 9 küçük eşittir x kare artı y kare küçüktür ne oluyor? 41 oluyor. Toplamın alabileceği en küçük değer diyor. En küçük yani eşitlik olduğu için 9 diyoruz cevabımıza.
Evet. 11. soru. Güzel bir soru. İyi, son soru olması iyi olmuş. Çünkü biraz çözümü yorum gerektiren bir çözüme sahip. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. 1 küçüktür. 1'den sonra x ne değerini alabilir? 2 alabilir. Ve buradan y eksi 2 küçüktür ne olacak? 8 olacak. Böyle olduğu durumda bak 2 ile 8 arasında burası ne olabilir arkadaşlar? 3 olabilir. 3 olması için y'ye ne veririz? 5. Y 5 alabilir. 6 alabilir. 7 alabilir. 8 alabilir. 9 alabilir. Bakın 9 verdiğimde ne gelecek burası? 7 gelecek. 10 verirsem niye olmaz? Çünkü 10 verirsem 8 küçüktür 8 olamayacağı için 10 olamaz. Gelelim bu şekilde tek tek deneyeceğiz. Yorum sorusu çünkü. 1 küçüktür. X'e 3 verdim. Y eksi x dediği için y eksi 3 küçüktür ne oldu? 8 oldu. Ve burada yine değerler vereceğiz. İlk vereceğim değer kaç? 3'ten sonra tam sayı olması gerektiği için buranın 4 olması lazım. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Buraya 4 olması için 7 vereceğiz diyoruz. Evet 7. 7 vereceğiz. 8 vereceğiz. 9 vereceğiz. 7, 8, 9, 10 verelim. 10 verdiğimiz zaman yine ne gelecek? 7 gelecek. Evet gelelim. 1 küçüktür 4. O da küçüktür. Y eksi 4 küçüktür. Ne oldu? 8 oldu. 5 olması için 9 veririz. 10 veririz. 11 verirsek 7 olur. 12 verirsek 8 olur. Olmaz. Sonra gelelim. 1 küçüktür. Ne diyoruz? 5 diyoruz. Burası da y eksi 5 küçüktür. Ne oldu? 8 oldu. Yani burası ne geldi? 11 geldi. 12 geldi. Ve en son arkadaşlar 1 küçüktür 6 diyoruz. Y eksi 6 küçüktür ne oldu? 8 oldu. Burada da ne geldi? Sadece 13 geliyor. Çünkü 14 gelirse 8 gelecek. Şimdi bakın y'nin alabileceği değerler kaç farklı diyor bir de. Bakın buradakiler hepsi ne? Y'nin alabileceği değerler. Yani y 5'ten başlarsak 5 değerini alabiliyor. 6 alabiliyor. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13'e kadar ne yaptı arkadaşlar? Değer alabildi. Sayarsak kaç tane yapıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yapıyor. O yüzden cevabımız ne olacak arkadaşlar? E şıkkı olacak diyoruz. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Basit eşitsizlik testimizi de bitirdik. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.